Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. ÖSYM tipi karma dil bilgisi sorularından oluşan bir test serimiz var. Bu sorular benim hazırlamış olduğum sorular. En çok zorlandığınızı düşündüğüm karma dil bilgisi sorularından oluşmakta. Nasıl pratik çözebiliriz? Nasıl daha sağlıklı ilerleyebiliriz? Hız nasıl artırabiliriz? Bu tarz yaklaşımları da ben size aktarmaya çalışacağım bu sorular bağlamında. Genel bir tekrar olarak da düşünebilirsiniz siz bunu. Baştan sona doğru adım adım ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlerin abone oluşu bizlere destek olacaktır. Evet, ilk sorumuza başlıyoruz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen şöyle ben size görebildiklerimi söyleyeceğim hızlıca. Satan yazar. Şimdi nasıl yazar? Satan yazar en an sıfat fiildir. Bu bir niteleme sıfatıdır. Buradan bunu eşleştirdik. Belirtisiz isim tamlaması nerede var? Sanat pazarı bir belirtisiz isim tamlaması. Edebiyat yayıncılığı bir belirtisiz isim tamlaması. Bunu da buradan eşleştirdik. Miktar zarfı. Yani miktar dediğimiz nedir? Azlık, çokluk zarfı. Mesela hemen gördüğümü söyleyeyim. Çok kelimesi neyi niteledi? Fiilimsi. Arkadaşlar size yıldızlı bir not söylüyorum. Yıldızlı bir not. Zarflar fiilleri ve fiilimsileri de niteleyebilir. Fiilimsileri. Hatta zarflar derece yönüyle sıfatları ve diğer zarfları da niteleyebilir. Diğer zarfları. Buna çok dikkat edelim. Çok kelimesi fiilimsiyi niteleyen bir miktar zarfıdır. Bu da buradan gitti. Edat parçamızda edatı göremeyeceğiz. Çünkü edat yok. Peki soru adılı nerede var? Soru işaretinin olduğu yere yoğunlaşabilirsiniz. %80, %90 bu işinizi kolaylaştıracak. Sanat pazarı derken neyi kastediyorsunuz? Kastedilen bir şey var. Bu da soru adılı, yani soru zamiridir. Cevabımız Denizli. Evet, biraz zaman alacak sorular ama sonuçta bunlara da alışmamız lazım arkadaşlar. Bu parçada aşağıdaki sözcük türlerinden hangisi yoktur? Ne var? Soyut isim, soru sıfatı, belgisiz adıl, işaret sıfatı, zaman zarfı.
Evet. Şimdi unutulan şeylerin hafızasıyla hesabını kapatmadığını göz önüne alalım diyor. Bakalım şöyle. Şimdi mesela niyet edilende, niyet arkadaşlar nedir? Bir soyut isimdir mesela. Niyet, düşünce anlamında. Mutluluk. Bunlar soyut isim. Bunu buradan eledik. Başka şey nedir? Belgisiz zamirdir, adıldır. Onu da eledik. Şimdi henüz görülmeyen, biz ögeleri bulmuyoruz arkadaşlar. Biz sözcük türü olan zarfları buluyoruz. Henüz görünmeyen, ne zaman görünmeyen? Henüz yine fiilimsi niteleyen bir zarf vardır. Zaten bir tanesini bulmamız bizim için yeterli. Zaman zarfını da eledik. Şimdi geriye ne kaldı? Soru sıfatı, işaret sıfatı. İkisinden biri cevap olacak. Tabii bütün metni bir bir okumam çok mantıklı olmayacak. Şöyle hızlıca görerek çözmeye çalışıyorum. Bu mevcudiyet işaret sıfatı, soruyu andıran soru işaretinin olduğu herhangi bir şey var mı? O yok. 2 Bursa doğru cevap. Üçüncü sorumuz, bu cümlede hangisi yoktur? Hani fark ettiyseniz arkadaşlar, soru kalıpları ÖSYM'nin zor sayılabilecek kategorisinde yer alan soru sayıları ve soru çeşitleri, bunlara alışmamız lazım. Bu seriyle bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz sizlerin desteğiyle. Şimdi hangisi yoktur? Edat, bağlaç, dönüşlülük adılı, arasına sözcük girmiş isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması. Bakalım, ama bağlacı var. Gitti. Kendi dönüşlülük zamiri var. Gitti. Başka ne kaldı? Pardon, ben edatı çizmişim. Ama bağlacı var. Edat nerede var? Var mı? Bütünü ile. İle bitişik yazılmış arkadaşlar. V yerine eşit değilse arkadaşlar edattır ile. Bütünü ile. Bütünü ve olmadığı için bu da edattır. Onu da elemiş olduk. Dönüşlülük adını da eledik. Geriye ne kaldı? D ve E şıkları kaldı. İnsanın hassasiyetleri belirtili isim tamlaması. Arasına giren bir şey yok. Döndüren karakter sıfat tamlaması. Romanın en önemli özelliği. Şimdi arkadaşlar romanın özelliğidir. Araya sıfat girmiş mi? Sıfat girmiştir. Hatta zarf bile var. Önemli özellik. Araya sıfat girmiş. İsim tamlaması var mı? Var arkadaşlar. 3 isim olmadığı için biz bunu zincirleme alamayız. Dolayısıyla cevabımız Edirne.
Geçiyoruz dördüncü sorumuz. Evet, yine uğraştıracak sorulardan. Şöyle bakalım. Belirtili isim tamlaması kullanılmıştır diyor bir de. Giriş cümlesi ve devamındaki cümleler. Şimdi belirtili olması için tamlayanın da ek alması lazım. İneki yok burada ki onu eledik. Devamında onun devamı şeklinde olsaydı, onun devamı yazsaydı bunu belirtili alırdık. Ki sıfat yaptı. Evet, bakalım başka bir şey var mı? Arkadaşlar burada belirtili isim tamlaması görülmüyor. Yok. Ama biz diğerlerini tek tek görmek zorundayız. Size göstermek zorundayız. Bağlaç var mı? Ki bağlacı var. Gitti. Belgisiz sıfat var mı? Bu 3,5 yılda bazı geceler belgisiz sıfat hangisi olduğu belli değil. Edat kullanılmış mı? Dörde bakalım. Kaçınılmaz gibi benzerlik edatı, benzetme edatı, o da var. Sıfatlaştıran ki var mı? Bu kitaptaki biçim. Hangi biçim? Kitaptaki biçim sıfat yapan ki. Dolayısıyla cevabımız Adana. Geçiyoruz 5. sorumuz. Yine hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci cümlede ne diyor? İsim tamlaması vardır. İşte Necip Fazıl'ın öncülüğü. Şimdi burası öncülüğü isim tamlaması. Sonrasında sıfat olmuş, o ayrı. Ama Necip Fazıl'ın öncülüğünü yaptığı, yapmak fiilimsisine bağlanmış. Olsun, orası bizi ilgilendirmez. Sonuçta orada bir isim tamlaması var. Gitti. Belgisiz sıfat var mı? İkiye bakalım. Her yönüyle belgisiz sıfattır. Fonksiyonel bir dergi. Arkadaşlar bir kelimesi ÖSYM'nin en çok sorduğu belgisiz sıfatlardan biridir. Buna dikkat ediyorsunuz. Çünkü bir eşittir tek anlamındaysa sayı sıfatı olur. Bir eşittir herhangi olursa belgisiz olur. Evet, cevabımızı buradan belirtmiş olduk. Geçiyoruz. Bağlaç vardır demiş C şıkkında. Evet, ve bağlacı var. Onu da eledik. Dördüncü cümlede isim tamlaması vardır demiş. Bakalım. Çıkışından kapanana değin inişi çıkışlı bir serüven. Burada sıfat tamlaması var arkadaşlar. İsim tamlaması yok. Cevap Denizli. Beşe bakalım. Edat ve bağlaç vardır demiş. Onları size göstermem gerekiyor. Fakat bağlaçtır. Heyecanla yine demin söylemiştim ile burada edat görevindedir. Çünkü V'ye eşit olmadığı için edattır. O da doğru. 5 Denizli doğru cevabımız arkadaşlar.
Geçiyoruz 6. sorumuz. Bu cümleyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Belgisiz zamir, sıfat, belgisiz sıfat, durum zarfı, eylem. Mesela olmuştur, bu bir fiildir, bir eylemdir. Bunu eledik. Nasıl sorusuna cevap verebilen bir kelime varsa bu durum zarfıdır. Kolayca tüketildi. Arkadaşlar burada çok hassas bir şey var. Yüklem burası. Nasıl olmuştur sorusuna cevap vermiyor. Ama biz şunu dedik az önce. Zarflar fiilleri, fiilimsileri niteler dedik. Nasıl tüketildiği, kolayca tüketildiği. Dolayısıyla bu bir durum zarfıdır. Bakın çok hassas bilgiler bunlar. Bunu not alınız lütfen. Kolayca tüketildiği, fiilimsiyi nitelemiştir. Belgisiz sıfat var mı? Bazı düşünürler belgisiz sıfat bir ortam, herhangi bir ortam, bu da belgisiz sıfattır. Arkadaşlar belgisiz sıfat varsa sıfat tamlaması da vardır. Hiç boşuna yormayalım kendimizi. Belgisiz zamir var mı? Hayır. Eğer bazıları deseydi belgisiz zamir olurdu. 6 Adana doğru cevabımız. Yine yorumlarınızı, netlerinizi, beklentilerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hangisi yoktur? Adıl, kişi adılı, soru adılı, belirtisiz isim tamlaması, belgisiz sıfat, yer yön belirteci. Bakalım şimdi. Kişi adılı ben demiş. Bu bir kişi adılıdır. Sonrasında kendi demiş. Dönüşlük zamiri var mı şıklarda? Yok. Soru adılı. Ben içeri girdiğimde kimi öğrenciler kendi aralarında yüksek sesle tartışıyordu. İçeri girmek yer yön belirteci arkadaşlar. Yine fiilimsi belirtmiş. Belgisiz sıfat var mı? Kimi öğrenciler, bazı öğrenciler anlamında belgisiz sıfat. Belirtisiz isim tamlaması var mı? Kendi aralarında, bu da bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Soru adılı yok. Yani kimi kelimesini eğer cümleyi sağlıklı okumazsanız soru adılı, soru zamiri olarak görebilirsiniz. Aman dikkat. 7 Ceyhan doğru cevabımız. Geçiyoruz 8. sorumuz. Hangisi yanlıştır bu cümleyle ilgili? Bakalım. Birden fazla sıfat tamlamasına yer verilmiştir demiş. Ahlaki karakterimiz açısından nasıl karakter? Ahlaki karakter sıfat arkadaşlar. Nasıl günler? Kötü günler. Bu da sıfat. Gitti A şıkkı. Birden fazla edat var mı? İkinci cümlede bakalım. Ama bu çürüme sadece Hani demiştik ki daha önceki derslerimizde yalnız kelimesi eşittir sadece anlamında olursa edattır diye. Dolayısıyla bu bir edattır. Bir de değil olumsuzluk edatıdır. Onu da belirteyim. Tabii bazı çelişkiler var. Ben sizi o çelişkiler içerisine çekmeyeceğim. ÖSYM'nin ya da TDK'nin daha doğrusu bazı yaklaşımları var. Bu yaklaşımlar zaman içerisinde değişiyor. Bu tür sorularda daha dikkatli, temkinli davranın, eleyerek gitmeye çalışın. Evet, C şıkkına bakalım. Birden fazla bağlaç kullanılmıştır demiş. Gibi edat. Bizde de bağlaç bir tane var. İçin edat, ikisi aynı. Yeryüzünde bulunma eki. Dolayısıyla arkadaşlar birden fazla bağlaç yok. Cevap rengini belli etti. Ama diğerlerini bir görmek istiyorum. Soyut isim bakalım. Amaç bir soyut isimdir. Zevk bir soyut isimdir. Fikir bir soyut isimdir gitti. Belirtisiz isim tamlamasına yer verilmiştir demiş. Keyif endüstrisi. Evet. İlginç ama burası doğru yani. Belirtisiz isim tamlaması var. Zaten cevabımız C şıkkıydı. Geçiyoruz 9. sorumuz. Hangisi yoktur? Niteleme sıfatı taşımış olduğu büyük önem. Büyük önem bir niteleme sıfatıdır. Taşımış olduğu önem yine bu niteleme sıfatıdır. Bir tanesini bulmamız yeterli. Zincirleme isim tamlaması. Şimdi arkadaşlar tek tek yine dediğim gibi okumayacağım ama gördüğümü söyleyeceğim hemen hızlıca. Harp edebiyatı geleneği bu zincirlemedir. Evet. Buradan zaten bir tanesini görmemiz yeterli. Bunu da eledik. İşaret adılı ya da işaret zamiri. Ona bakalım. Bunda işaret zamiridir. Onu da direkt elemiş olduk. Bağlaç var mı? Bir tanesini görmemiz yeterli. Onu da eledik. Soru belirteci, soru zarfı yok arkadaşlar. Hani soru işareti var mı yok mu diye de bakıp o kısma odaklanabilirsiniz. %70-80 işinizi kolaylaştıracak bir yaklaşım olurdu bu. Evet. Geçiyoruz 10. sorumuz. Hangisi yine yanlıştır diye sorulmuş. Kişi adılı kullanılmıştır. Neydi kişi adılı? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Evet var. Sonra belirtili isim tamlaması kullanılmıştır diyor. Bakalım. Yazar olma hayalleri. Şimdi fiilimsi olduğu için biz bunu alamayacağız arkadaşlar. ÖSYM fiilimsiyle kurulanı almıyordu. Böyle bir yaşam tarzı Yaşam tarzı belirtisiz. Bunu da alamayacağız. Bize belirtiliği soruyor. Evet arkadaşlar, B şıkkında cevap rengini belli etti ama diğerlerini de görmek istiyorum. Miktar zarfı, hani sadece doğruyu bulmak değil, diğerlerini de görerek bir egzersiz yapmakta yarar var. Çünkü bazı arkadaşlar direkt A şıkkından başlamıyor da E'den başlayıp cevaba gitmeye çalışıyor. İzah edeyim ben onu da. Miktar zarfı. Çok yalnız ve içine kapanık bir çocuk. Şimdi yalnız çocukluk sıfat. Çok da şu sıfatı derecelendiren bir miktar zarfı arkadaşlar. Sıfatı derecelendiriyor miktar zarfı. Orada var. C şıkkı gitti. Birden fazla tamlayan vardır. Yani tamlayan birden fazla olacak. Ama isim mi sıfat mı dememiş. Düzenli, dengeli bir aile ortamı. Bir aile ortamı, dengeli aile ortamı, düzenli aile ortamı. Evet, birden fazla tamlayan var. D şıkkını da eledik. Birden fazla bağlaç kullanılmıştır demiş. D bağlacı var, V bağlacı var. Bu da gitti. Cevabımız Bursa. Geçiyoruz arkadaşlar. 11. sorumuz. Bu cümleyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Zincirleme isim tamlaması. Türkiye'nin en fazla kazanan yazarlarından biri. Türkiye'nin ekini bir yere bağlamanız lazım. Yazarlarından biri. Yazarlarının biri. Arkadaşlar den eki eğer cümle içerisinde ine eşitse bu tamlayan ekidir. Türkiye'nin yazarlarının biri. Yazarlarından biri eşittir. Dolayısıyla burada zincirleme isim tamlaması var. Sıfat tamlaması var mı? Kazanan yazar sıfat tamlaması. Derece zarfı kullanılmış mı? Şimdi en kelimesi, şimdi fazla kazanan, en fazla kazanan, bunlar miktar, derece belirtiyor. Gitti. Belgisiz adıl var mı? Biri belgisiz adıl, bu da gitti. Belirtme sıfatı var mı? Yok arkadaşlar. Niteleme sıfatımız var. Belirtme sıfatı yok. Evet, 11 Edirne doğru cevap. Değerli arkadaşlar, sizlerle çok çok önemli gördüğüm bir test mantığını, karma test sorularını beraber çözmüş olduk. <clears throat> Tekrar bir başka konuda, bir başka soruda görüşmek dileğiyle bizi takip etmeye devam ediniz. İyi çalışmalar, başarılar.